Hava sıcak.
İşte anla yani abi.
He. Çimento, tuğla.
Şimdi
Hı.
birisi sana bedava şey yapar, tamam onlar bizden. Bedava. Yani itfaiyeyle yıkar. Onlar bizden.
He. Evet.
Ama yani sen de yani 10 dakikalık iş.
Evet.
O birileri geldi mi ceza kesmeye gelir. 10 dakikalık çöp arabasına bırak, otur rahatına bak.
Aynen.
İyi. Yani filanın kirliliği, filanın kirliliği para cezası.
Ya bence
310'a, 410'a. E ya.
he bence bu yerlere çöpü köylüler atıyor hep yukarı.
Hayır hayır, sahibi kendisi.
He.
Koca dükkan. Kaldırımdan yan yana boşluk var. Sigarayı içen atıyor abi, kaldırımda gider.
Köylüler atıyor hep ya.
E tamam abi.
Yukarı köy.
Köylülerin yüzünden sana gelir para cezası.
Evet. Aynen. Hep yere atıyor köylüler. Şehirde oturan atmaz ya. Şehirliler atmaz ya.
Ya cahil insan abi köylü.
Aynen.
Köylülerin 3-4 tane yani kim mikrop yani çöplüğü var. Arabanın camını aç, at.
Atıyor. Lan ne namussuz adamlar ya.
Anla ya abi.
Ne namussuz adamlar.
Doktorum çayın biterse alo de.
Yok tamam.
Ben gelirim, çayını doldururum.
Cahil adam bir şey bilen, medeniyet bilen insan değildir abi.
Kim bu?
Köylü köylü.
He, köylüler he ya.
Köylü.
Köylü abi ne bilsin.
Onun yüzünden de gelir sana o birileri ceza keser.
He.
Bak. Anla işte abi.
Aynen.
Yani ne öyle bir şey hiç olmaması için. Tamam. Yani bey gibi otur ama. Bey gibi sen ona bak.
Evet.
Onlar gelmezler icaba. Veya gelirler ceza kesmezler.
He. Temiz olursa kesmezler.
Tabii abi.
Evet. Temiz olursa kesmezler abi.
Dediğim gibi yani bu sert fırça var ya.
Neye?
10 dakikada ondan tırın. Tamam abi.
Evet. Ne?
Kürekten bir teneke gibi böyle direkt çöp arabasına atıver.
Aynen.
Onlar bir daha yani sana ceza kesmeye gelmezler onlar.
Evet. Ya namussuz adam bunlar ya. Namussuz adamlar ya.
Ne olacak böyle? Namussuz adamlar ya.
Onların işi o, namussuz değil. Onların işi o.
Yok yok, köylülere diyorum ben.
Hayır. Ya cahil. Bir şey diyemem abi.
Cahiller işte. Aynen.
Tamam şöyledir böyledir de. Cahil insan ne diyebilir?
Cahiller ya. Vallahi billahi ya.